Efendim sesimizin duyulduğu her yere e, hayırlı günler diliyorum. Merhaba, ben Süleyman Doğan. Erkam Radyo'dasınız, İstanbul stüdyolarımızda. Bugün çok değerli bir konuğumuz var, hocamız var. E, stüdyomuzda Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, şeref verdiniz. Hocam hem Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü hem de üst yönetim başkanı.
Kana, tamam.
Şimdi efendim yine bu programın gereği değerli hocam Mutlu Aile Mutlu Çocuk programı ve dolayısıyla bu aileyle derseniz başlamak istiyorum.
Evet.
Nevzat Tarhan hocamız nasıl bir ailede doğdu? Anne babası kimdi? Dedesi kimdi?
Evet.
O kendisine ne kadar tesir oldu? Aile programı olduğu için dilerseniz öyle başlayalım. Ailenizden biraz bahsederseniz memnun olurum hocam.
Evet.
Buyurun değerli hocam.
bin dokuz yüz elli iki Merzifon doğumluyum.
Evet.
E, şehrin içinde.
Amasya. Evet.
Amasya Merzifon. Ve babam esnaftı Merzifon'da.
Evet.
Annem de gene Merzifon'da, Merzifon'un içerisinden. Ben doğduğum dönemde iki ailenin ilk çocuğuyum.
Evet.
Yani birinci çocuk, yani hem anne tarafından hem baba tarafından ilk çocuk.
Kaç çocuktu? Kaç çocuk olmuş ondan sonra hocam?
Biz de üç, üç kardeş olduk biz.
Üç kardeş. Evet.
İki erkek bir kız kardeş şimdi oldu. Erkek kardeşim de şey göğüs kaplama cerrahı oldu, emekli oldu şimdi. Kız kardeşim de İTÜ'den mezun, mimar.
Maşallah.
Merzifon'da annem babam çocukluk dönemleri benim çok şey, hatırladığım zaman hep tebessüm ediyorum. Çok çok şükür çok güzel bir çocukluk geçirdim.
Ne güzel.
Daha doğ, doğar doğmaz böyle ilk daha oturmayı bilmiyorum, arkama yastık koymuşlar. Fotoğrafım var mesela. Şeyde, ailede herhalde ilk çocuk olmanın şeyiyle o zamanki şartlarda bile böyle çocuklukta benim tabii bahçeli bir evde büyüdüm.
Evet.
Ev bahçe, bahçeli bir ev, şehrin içerisinde ama e, bahçeli var.
Evet.
Mesela evimizde şeyden daha Ermeni dönemlerinden kalma bir evdi. Evin içerisinde dolap vardı. Dolabı çekince kapı oluyordu.
Hmm.
Mesela böyle özel şeyle yapılmış bir evdi yani.
İlginç. Evet.
İki katlı bir evdi. Yani bütün meyve ağaçlarının hemen hemen ayvasından tut armuduna, cevizine her şey vardı. Yani bahçede.
Her mevsim her e, evet meyve var.
Yani her şey vardı tabii. Erik, kızılcık falan hepsi.
Evet.
Annem bahçeye çok meraklıydı. Bütün o güller toplar, gül reçeli yapardı mesela çocukluğumuzda, hiç unutmam.
Hmm. Tahsili var mıydı hocam annenizin?
Annem ilkokul mezunu oldu o zaman, ilkokul mezunu.
İlkokul mezun. Hmm.
Tabii o zamanlar bir kadının ilkokul mezunu olması çok şey.
Tabii çok büyük bir şey. Doğum kaç doğum hocam annenizin?
bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumluydu.
yirmi dokuz. Evet, evet.
Babam bin dokuz yüz yirmi üç doğumluydu.
Evet, evet.
İkisi de seksen altı seksen sekiz yaşlarında vefat etti. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet etsin.
Ya bütün şeylerini bizi iyi yetiştirmeye verdiler ya. Babam benzinciydi. Daha sonra işte benzinlik vardı Merzifon'da. Dedem de benzinciydi.
Yani tüccar o zaman yani orta şeyde, evet.
Tüccar tabii. Benzinlik vardı, benzinli vardı. Mesela ben, normalde bizim, benim de kardeşimin de benzinlik var.
Liseyi bitirince hemen benzinin başına geçsin, ben rahat edeyim derler ama bizi okutmaya sevk ettiler.
Tabii.
Ama dayım da şeydi, Türkiye'nin ilk kardiyologlarından Amerika'ya gitti, yedi sene kardiyoloji yaptı geldi.
Hmm, ne güzel.
Bir dayım diş hekimi, diğer dayım.
Maşallah.
Diğer havacı albay olan dayı çocukları var. Bir hava üssü olduğu için orada bizim onlar var.
Hmm, evet.
Mesela teyzemin kocası emekli albay, havacı. Yani bizim orada okumaya karşı bir şey var. Mesela annem beni küçük yaşta kütüphaneye gönderirdi. Paşa Camii vardı. Onun içinde eski medrese, kütüphane, halk kütüphanesi vardı. Orayı ben çok gönderdi. Bizim beynimizi yıkamış yani.
Hmm.
İlkokuldayken babam yazın şey gönderdi Kur'an kursuna. Yani hoca mektebi, Kur'an kursuna yani şey Kur'an öğrenmek için.
Hoca mektebi gibi. Evet, Kur'an kursu.
Fakat ben biraz yaramaz bir çocuktum. Kardeşim öğreniyor. Ben biraz şey yaptım. Tembellik yapmışım. Herhalde biraz hiperaktif demek ki.
Hiperaktif bir yapınız var. Evet.
Hoca bana şey yaptı. Tahammül edemedi. Bir tokat attı bana. Bir daha gitmedim ben o zaman.
Hmm.
Bak ilkokul, ilkokulda artık birinci, ikinci sınıfta git, gitti.
Hocam demek tokadın, dayağın, şiddetin silinmez bir izi var.
Acayip böyle, böyle babamla annemden yemedim ben öyle tokat ya.
Evet, evet.
Koy böyle siyah gözlüklü bir hocaydı. Ondan sonra gidemem dedim. Babam peki dedi. Ben ondan sonra Elif Ba'yı üniversitede öğrendim.
Evet.
Ha, maalesef ilkokul, ortaokulda o hocanın ya ya o, işte o zamanki ve korkutarak verilen eğitim anlayışı devam ediyormuş demek ki.
Demek o dönemin o şiddet şeyi size de evet gelmiş. Evet, o dönem korkutarak. Evet, evet.
Dini eğitim korkutularak verilir gibi bir algı.
Korku, yasak, dayak eğitimdeki üç paradigma.
Ya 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 korkutma, yasak, dayak ya.
Demek ki evet. Evet.
Bunlar bu çağın doğruları değil bunlar.
Kesinlikle.
Yani böyle olunca eski çağlarda işe yarıyordu belki ama insanlığın gelişmişlik seviyesine göre değişiyor bu.
Evet.
Ve o şey oldu ben ama Allah'a şükür üniversitede şey oldu benim. E, okuyup araştırma eğilimim Elifbayı öğrenmeye itti. Kendi, kendi kendime öğrendim yani. Sonra İmam Hatipli arkadaşlar vardı. Onlara sora sora öğrendim şeyde. Çarşamba'daki İmam Hatip'ten arkadaşlar vardı şeyden onu öğrendik.
Hmm, ne güzel, ne güzel.
O şekilde oldu. Çocuklukta hatta anne hiç unutmam. Erken verdiler okula beşinci sınıfta.
Hmm.
Herkes altıda başlıyor. Beni beşinci sınıfta verdiler. Şimdi okula gidiyorum ama öğrenmede zorlanıyorum. Herhalde biraz şey de var. Aceleci, sabırsızlık, hiperaktif yönlerim de var.
Evet, evet.
Annem beni öğretmeye çalışıyor. Ders çalıştırmaya. Zorlayınca soba yanıyor ki sobanın altında kedi yatıyor. Ve anne ben kedi olmak istiyorum demişim.
<laughs> Enteresan.
<laughs>
<laughs> Tabii ya yatıyor.
Onun üzerine annem demiş eyvah ya çocuğu fazla baskı yapıyoruz diye zorlamamış sonra böyle.
Hmm.
Yani orada böyle bir şey çocuk, çocukluk masumiyetiyle yine bir defa okula bak o zaman bir ilkokulda şeyle arası on on beş dakikaydı evde okul arasında.
İlginç yani. Evet, evet, evet. Hmm.
Okula e, gidiyorum. Okula giderken Merzifon'un yaz, ayaz, kış ayazı çok şeydi, rüzgarı.
Evet.
Dağdan, Tavşan Dağı denen o dağdan dolayı o eser.
Evet.
Giderken rüzgardan Şey yapmışım ben. Yürüyememiş, gidememişim okula. Eve ağlayarak gelmişim, ben gidemedim diye.
Allah Allah.
Geldim, hatırlıyorum. <clears throat> Geldim ağlayarak böyle. Hani şu anda ilkokul birinci sınıf.
Kaçıncı sınıf hocam bu ilkokul? Birinci sınıfta, evet, evet.
Ağlayarak yani daha ufacık tefecik demek.
Bir travma neredeyse.
E, neredeyse ama annem babam eve gelip söyleyince güldüler onlar bana. <laughs> Demek ki korkacak bir şey değilmiş dedim ben.
Evet.
E, ondan sonra ama şey oldu yani aman gitme falan demediler yani. Bir şekilde gönderdiler beni. Dediler arka arka git falan böyle. <laughs> Mesela annemin bana şapalak derdi.
En
Bizim orada şapalak şeylere, acele böyle sakar olanlara denir.
şapalak. Hmm.
Yalap çalap çaplayanlar.
Yalap şalap gibi şapalak.
Yani şapalak derlerdi bana, düşünüyor.
Hmm. Evet, evet.
Öyle bir çocukluğum vardı.
İlginç yani. Şunu merak ediyorum değerli hocam. İlk hatırladığınız, yani okula gitmeden bir hatıra var mı? Ya ben işte üç yaşında şunu hatırlıyorum diye. Bazıları öyle söylüyor da.
He. Ya ben öyle hatırladığım bir şey var.
Var mı öyle bir?
Mesela bizim mahallede Samsunlu Hafız teyze vardı.
Evet.
Nur yüzlü birisiydi. Beyaz bir başörtüsü vardı. Ben bizim eve gelmişler ailece şey oluyor. Böyle mukabele yapılıyor. Kur'an okunuyor. Namaz kılıyorlardı böyle ailece. Ben de arkada onları seyrediyordum. Bir tanesinin başının örtüsü düştü, düşmüş böyle.
Hmm.
Ben gitmişim onun başörtüsünü örtmüşüm üzerine. Yani çok ilkokul okul öncesi.
İlginç. Evet.
Yani üç, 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 şeye, üç yaşındaydım.
Okul öncesi.
Düşün bak tam şeyi de hatırlıyorum. Üç yaşındaydım. Ee, okul öncesi. Ondan sonra bunu her o kadar överek anlattılar ki o yaşta o beni unut, o övmeden dolayı ben onu normal bir iş yapıyorum gibi. Çocukluk şeyi o şeyle onu düşünmüşüm yani.
Evet, evet.
Üç yaşında onu bir onu başı çocuk gitmişim başını örtmüşüm şeydeki oradaki Hafız teyzenin herhalde.
İlginç yani. Evet.
Ondan sonra o öyle mevzu oldu ki oradan dolayı o mesela çocuk hatırladı değil mi? Ben bunu bak ilk hiçbir yerde anlatmamıştım. İlk defa siz deyince aklıma geldi yani okul öncesi dönem olduğu için.
Eyvallah.
Bir de şey oldu bak, üniversiteye başladığım zaman gene o Hafız teyze ile ilgili bir hatıram. Üniversitedeyim. Üniversitede namaza başladım ben.
Evet.
Şeydeyken asker tıbbiyede İstanbul Cerrahpaşa birinci sınıfta on yedi yaşına şey, erken verildiğim için şeyde on yedi yaşına girmiştim Cerrahpaşa.
Bir yasaklama var mıydı hocam askeriyede bir namaza karşı?
Askere de o zaman şeydi, on iki Mart olunca başladı. Yani girdim, orada mescit vardı yurdumuzda. Mesela ben o zaman namaza başladım. E, namaza başlayınca eve gittim, namaz kılıyorum. Annem babam şaşırdı. Biz çocuğu üniversiteye gönderdik, tıp fakültesine, bu namaza başladı. Kafayı mı yedi bu çocuk diye.
Hmm.
Bu şeye gidip sormuşlar. Samsunlu Hafız teyzeye.
Evet.
Ona sormuş annem, ya bu çocuk böyle böyle yapıyor.
Namaza başladı. O demiş ki kızım e, bu demiş gençlikte kılınan namaz güneş gibidir. Yaşlılıkta kılınan namaz mum ışığı gibidir. Bırak kılsın demiş. Annem onun için karışmadı bana mesela ondan.
Evet. Hmm.
Hani bir şey mi var? Anormal, yani normlar değişmiş yani.
Evet, evet.
Ya namaz kılmayı no, anormallik gibi görüyor.
Ya ne kadar değişmiş yani. Anormallik gibi, evet.
Toplumda öyle bir algı varmış. Onu düşünüyorum ben şimdi.
Evet, evet.
Yani o zaman ve zaten o mesela şeydeyken de birinci sınıftayım.
Kesinlikle.
Düşün bak, asker tıbbiye birinci sınıftayım. Mescidi vardı, kapattı. Ankara'dan on iki Mart oldu. Bayram Paşa vardı şeyde. Kulede de bizim komutandı. Sonra okullar daire başkanı oldu. O, o yurdu ziyarete geldi. Orayı görünce on iki Mart olaylar oluyor diye işte bu siyasi olarak burası zarar verir diye kapattı.
Bir bahaneyle.
Kapattı onu, onu bahane ederek, olayları bahane ederek.
Hmm. Namaz kılan var mıydı o dönemde hocam askeriyede?
Vardı ya, vardı yani şeyde öğrencilerden vardı.
Hmm.
Benim namazla tanışmama oradaki abilerin rolü oldu mesela asker tıbbiyedeki.
Evet, evet.
Onların rolü oldu. Çok değildi, azdı ama vardı. Oldu. Ondan sonra ben şey işte o zaman çok canım sıkıldı. Yani biraz şu an düşündüm ne cesaret. O zaman bir kolordu komutanı vardı. Korgeneral. Harbiye'de garnizon komutanıydı. O bir yurda gelmişti bizim.
Evet.
Yani bizi böyle öğrenciler yürüyüş yaptıydı o zaman.
Hmm.
Yani şeyde öğrencilerin çoğu sosyal sosyal demokrat öğrenciler, sosyalist şeydi. on iki Mart'ta on iki Mart'ta onların çoğu orduna atıldı mesela on iki Mart olunca. on iki Mart'tan önceydi, bu olmamıştı daha. Kapatınca gelip de böyle olaylar olmasın diye bir şey oluyorsa herhangi bir böyle ihtiyacın olursa beni arayın de, demişti. Onun üzerine ben böyle kapatınca dedim bu haksızlık dedim, yanlış dedim ya. Dini görevimizi niye yapmayacağız dedim.
Evet.
Beni arayın demişti ya, telefon ettim. Hemen randevu verdi. Harbiye'deki garnizon komutanına gittim. Bir kurmay albay, bir de korgeneral ve ufak tefek kısa bir şey biriydi. Ona dedim böyle böyle dedim şey ben namaz kılmayı şey yasaklandı, ne yapacağız dedim, okulda başka şey yok, nasıl yapacağız? Birbirine bakıp güldüler. İşte elli yaşından sonra kıl dedi, ne lüzum var şimdi genç yaşta kılıyorsun dedi. Bana nasihat çekmeye başladı.
Evet, evet.
Baktım ciddiye almıyorlar beni. Şey yapıyor. Ben de elli yaşına geleceğim garanti değil ki dedim ben de.
<laughs> Çok güzel.
Aynı öyle söyledim vallahi. <laughs> Gene şey yapmadılar. Baktım konuyu değiştiriyorlar. Yurt nasıl gidiyor şu bu. E, kale almadılar. Sonra biz tahtaya kestik yaptık. Dolabın arkasına koyuyorduk. Orada şey yaptık mesela.
Netice alamadınız onu yani.
Alamadık. Yani o tahta kestirip orada kıldı, kıldırdık. Bizim sonra bir, bir şey vardı. Havacı binbaşı vardı. Bizim o kestiğimiz tahtaları bulup attırdı adam. Attırdı, gene şey yaptık, koyduk biz. Ne olacak, attırdık ya. Dolapları arıyorlardı, şu var mı zararlı kitap falan diye böyle attırdı. Ondan sonra o binbaşı da ben GATA'da şey yaparken e, Muayeneye geldi.
Size.
Ya kata diyecektim artık ya hastalık ayrı o ayrı diye söylemedim.
Ee, ya. <laughs> Evet, evet.
Ya bunu yapan o zaman emekli albaydı.
Evet.
Geldi. Ya, ya böyle yani.
Ya, Allah size şey ettirdi yani. Evet, evet. Şimdi efendim bir kuliste sohbet esnasında hocam bu aile okuluyla ilgili, tabii bizim programımız da aile konusu, geniş bir konu malumunuz. İnsan e, doğarken de ailesinin yanında, neredeyse ölürken de ailesinin yanında hocam, en yakınlar aile.
Tabii. Tabii.
Şimdi tabii günümüzde bu aileye karşı epey bir yozlaşma var, içeriden ve dışarıdan bir hücumlar var. E, ve sizi de iki bin dörtten beri Akra Radyo'da Aile Okulu programını yapıyorsunuz.
Ya.
En çok dinlenen bir program olarak biliyorum.
Evet.
Yani siz neye bağlıyorsunuz aile bu kadar bir takım yozlaşırken sizin bu programın bu kadar revaçta olması, aileyle ilgili konuşmaların olması?
Hı. Tabii. Yani program aile okulu, o programdan birkaç kitap çıktı söyleyeyim.
Maşallah, maşallah.
Mesela o bilinçli aile doğru, o da oradan çıktı. Mesela ilk evlilik okulu falan gibi şeyler çıktı. O programda tabii güzel bir formatta yapıyor. Soru cevap gidiyor. Soru hazırlıyor.
Hmm.
Soru, sorular geliyor, cevap veriyorum. Sorular geliyor, cevap veriyorum.
Evet.
Toplumdaki bence bir ihtiyaç var.
Ee, çok çok önemli bir ihtiyaç.
O ihtiyaca ihtiyaca karşılık, yani dinle bilimi biz kendi kadim kültürümüzle, geleneğimizle, din, dinlerle bilimi birleştirerek cevaplar veriyordum orada.
Evet. Evet.
Yani bir şeyler gibi mesela evlilikle ilgili Batı eğitimi almış bir psikolog gelse sorsalar bir şey diyor. Evlilik için şöyle diyor. Aile kutsal değil, birey kutsaldır. Bireyselleşmeyi kutsal bir durum gibi ben egoizme dönüştürdü modernizm. Ama aile kutsal değil, birey kutsal deyince aile sıkışınca aileni bırak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu böyle cevaplar bizim değerlerimize uymuyor.
Evet.
Ben onun tam tersine bilim, bilimsel sağlamlıkla cevaplar vermeye çalıştım.
Evet.
Ve böyle olunca da o program çok şey oldu. Yani din bilim sentezi yaptı e, kendi alanımda. Yani dini değerlerle onu sen, yani Kur'an-ı Kerim'le psikoloji, psikiyatri biliminin sentezini yapacak bir program ve kendi kadim kültürümüze, ailenin bütünlüğüne önem veren bir aile programı olduğu için tuttu diye düşünüyorum.
Evet.
Bizim kültürel kodlarımıza, kültürel genetiğimize uygun olması lazım zaten. Psikolojinin de üç tanımı, üç ayağı var.
Çok güzel.
Akıl, beyin, kültür.
Evet.
Kültür ayağı çünkü insan sonradan öğreniyor. Yani onu ihmal edemeyiz. Yani bizim bizi biz yapan, siz güzel bir şey söylediniz. İnsan doğarken aile yanında, ölürken aile yanında.
Evet.
Ama bu arada aileden koparsa doğarken aile yanında olmuyor.
Doğru, doğru.
Ya.